Abi şeyler şeyler.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slenderman'ın evine gireceğiz. Evet. Böyle kapı kilitleyen kaç kişi kaldı lan? Neyse hadi içeri girelim bekletmeden.
Millet
İçeri girdik şu anda. Evet, gidiyoruz arkadaşlar.
Karpuz verdi İyi niyet mi koyup adama?
Bakın etrafa.
Burada
Biraz sesli söyle.
iyi tütün efendim.
Tütünün iyisi kötüsü yok. Uç yaprağı var, şeyi var işte onlardan oluyor. İyisi kötüsü olur. Yaprak var.
Arkadaşlar bir içeri girelim. Flaşı açın. Flaşı aç kameraman. Ha, içeriye bakalım. İçeriye bakın arkadaşlar. Çok ürkütücü değil mi? Neyse ama gireceğiz içeriye yani bu kadar. Slenderman'ın evine madem geldik.
Ne güzel makine yap.
Buraya girmeden de çıkmayacağız. Neyse içeri girelim.
Taşlanıyor.
İçeri gireceğiz.
Ya, ya, ya.
Bir çekelim. Heh, ben gireyim arkadaşlar şu anda.
Ya ya burası çok karanlık ama.
İşte.
Vallahi çok karanlık.
Hiçbir şey görmüyoruz.
<laughs> Oh, Slenderman, Slenderman orada. Kaç kaç.
Slenderman orada, kaç. Slenderman'ı gördük arkadaşlar konuşurken. Konuşurken Slenderman ne alaka? Ne alaka? Neyse arkadaşlar. Şimdi yeniden içeri girelim. Arkadaşlar içeriye girdik. Evet. Şimdi hiçbir yer gözükmüyor ki arkadaşlar. Kapkara her yer.
O zaman daha kolay olur o zaman.
Gireceğiz içeri.
Çilekti değil mi?
Şöyle bakalım arkadaşlar.
Damlama yapıyorlar.
Kaç kaç arkadaşlar, Slenderman'i gördüm. Arkadaşlar Slenderman'i gördüm.
Damlama daha kolay. Siz de yapsanız
Vallahi Slenderman çat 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 sesler yapıyordu arkadaşlar.
Anlamaya da
öyle mi?
Arkadaşlar çatır çatır sesler çıkarıyor Slenderman. Bu nasıl Slenderman ya? Çat çat diye ses mi çıkarır adam? Neyse arkadaşlar.
Samsun'da da öyle o vereklerde tanker yaptırıyorlar.
Arkadaşlar gelin.
Şimdi burada ne olacak arkadaşlar?
Eşyalarımı yok, bulamadım. Arkadaşlar şimdi de geliyorum. İçeri girelim bakalım.
Adam borcunu hemen fidelerin başına döküldü.
İçeri girdik arkadaşlar.
Ben buna kadar bakıyordum da adamlar bütün gittiler getirmişler ameleyi.
Aa, parlattık. Parlattı kameramız.
Aynı kendi.
Etrafı. İçeriye bakın arkadaşlar. Şu anda gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi e, etrafa bakın ve buradan içeri gireceğiz.
Allah Allah.
Bakalım. Slenderman arkadaşlar. Slenderman, Slenderman. Vallahi Slenderman. Slenderman'in ne işi var? Ne işi var? Neyse.
Oradan alıp alıp
Arkadaşlar şimdi. Ha? Kamera gitti. Kamera bozuldu arkadaşlar.
Ha.
Şu anda kamera bozuldu.
Zaten onu da öyle.
Kamera bozuldu arkadaşlar. Kamera bozuldu. Heh, geldi mi? Yok, gelmedi. Kamera bozuldu arkadaşlar. Heh, tamam kamera geri geldi arkadaşlar. Tamam kamera geri geldi. Kamera bozuldu ya bir an. Neyse arkadaşlar içeri girelim. Girelim girelim girelim. Bakalım şöyle ben bir bakayım arkadaşlar. Bir şey olursa hemen kamera kaçsın.
Sessiz olun. Arkadaşlar sessiz olmasın. Sessiz ol dedim kameramana arkadaşlar. Şimdi bakalım içeriye.
Öyle.
İçeriye şöyle girdik arkadaşlar.
Yani güneşte
Slenderman orada.
Slenderman.
Slenderman arkadaşlar. Slenderman. Arkadaşlar Slenderman koş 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 koş.
İkisini al güneşe koy.
Slenderman vallahi Slenderman. Arkadaşlar Slenderman'ı gördüm.
He. Ama nemli olursa.
<sighs> Bu video ıı, arkadaşlar bu video bay bay, görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.